Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. 99 Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Ve bugün Dogecoin için bir güncellememiz var. Dogecoin bir numaralı meme coin olma unvanını geri almak üzere olabilir mi? Evet, fiyat şu anda kırmızıda. Ancak ufukta boğa yönlü bir tahmin beliriyor olabilir. Dogecoin'in 0.80 doları vurduğunu görebilecek miyiz? Bu teknik analiz de bu ihtimalden bahsediyor gibi görünüyor. Devam etmeden önce sormamız gereken bir şey var. Eğer hala yapmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna bastığınızdan emin olun ve kanalımızın ortağı Best Wallet'a bir göz atın. Best Wallet, kimlik doğrulaması veya KYC olmadan hesap oluşturmamıza izin veren anonim bir kripto cüzdan seçeneği olabilir. Bugün oldukça güvenli ve anonim, saklamasız, non-custodial bir kripto cüzdanı edinebilirsiniz. Google Play ve Apple App Store'da mevcut olan Best Wallet, Bitcoin ve diğer kripto paraları alıp takas etmemize olanak tanıyor. 2025'te kripto almak, saklamak ve yönetmek için kullanışlı bir yol olabilir. Her indirme kanala gerçekten büyük destek oluyor. Bizim de kullandığımız sade bir cüzdan. Arayüzü harika, çok akıcı, hantal değil. Finans ve kripto alanındaki bazı kaynaklar tarafından da olumlu yorumlar alıyor. İndirme linki aşağıdaki açıklama kutusunda. Ama Dogecoin'e dönersek, Dogecoin'in 0 dolar 80 sente ulaştığını gerçekten görebilecek miyiz? Görüntü o yönde olmaya başlıyor gibi. %19'un biraz üzerinde işlem görürken önümüzdeki haftalarda %80'e doğru potansiyel bir yol görünüyor olabilir. %30 ve %50'deki kilit direnç seviyeleriyle birlikte boğa momentumu birikiyor olabilir. Kırılma için takipte kalın. Oyunda bir üçgen formasyonu görüyoruz. Öyle görünüyor ki Dogecoin'i potansiyel olarak yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine taşıyabilecek güzel bir yükseliş görebiliriz. Dogecoin'in normaller, yani kripto dışındaki kitle arasında giderek daha popüler hale gelmesiyle ve Wall Street'e giden ilk memecoin olma ihtimali taşıyan Doge ETF'si ile birlikte Doge'un geleceği için oldukça olumlu bir şeylerin yaklaşıyor olabileceği görülüyor ve nihayet yeniden yükselişe geçmeye başlıyor gibi. Dogecoin yeniden yükselirken işlem hacmi ve piyasa ilgisi arttıkça yeni zirvelere ulaşıyor olabilir. Bu yenilenen momentum, Doge'un kripto paranın en etkili topluluk odaklı varlıklarından biri olarak kalıcılığını gösteriyor olabilir. Hatta bu hafta Elon Musk'ın yine memleri bir nevi şillediğini, yani desteklediğini gördük. Bu yüzden piyasaya gerçekten büyük bir şeylerin geliyor olabileceği düşünülüyor. Favori köpek temalı memecoin'imizin güzel bir yükseliş yakalaması an meselesi olabilir. Köpek temalı meme coin'lerden bahsetmişken üzerinde 100 kat potansiyeli taşıyor gibi görünen Dogecoin'den ilham alan başka bir memecoin var. O da Maxi Doge. Maxi Doge ön satışta yaklaşık 4 milyon dolar toplayan bir kripto ön satış projesi. 5 saat içinde fiyatlarını artırmayı planlıyorlar ve bazı uzmanlar üzerinde 100 kat potansiyeli olabileceği söylentileriyle bunun şu anda satın alınabilecek en iyi ön satışlardan biri olabileceğini söylüyor. Peki Maxi Doge'u farklı kılan ne olabilir? Özünde Maxi Doge, değişken piyasalarda başarılı olan traderlar için tasarlanmış bir memecoin gibi duruyor. Ekibi kriptonun degen kültüründen ilham almış ve bunu aktif piyasa katılımcılarına hitap edebilecek bir faydayla birleştirmiş görünüyor. Bazı insanlar 100 kat potansiyeli olduğunu söylüyor, hatta bazıları 200 kat yapabileceğini iddia ediyor.
Bu proje güzel bir yükseliş yakalayabilir gibi görünüyor. Zaten güçlü bir toplulukları var gibi duruyor ve yaklaşık 5 saat içinde fiyatlarını artırmayı planlıyorlar. Eğer bu projeyi satın almakla ilgileniyorsanız şimdi en düşük fiyattan almak için uygun bir zaman olabilir. İlginç faydaları var gibi görünüyor. Staking, günlük akıllı sözleşme dağıtımları olan max ödül havuzları, yarışmalar, topluluk etkinlikleri ve en iyi ROI, yatırım getirisi avcıları ve ortak etkinlikleri için ödüller. Vadeli işlem platformu entegrasyonları ve oyunlaştırılmış turnuvalar, özellikle köpek temalı memecoin'lere ilgi duyuyorsanız bu projeyi oldukça havalı gösteriyor olabilir. Bu projeyi kaçırmak istemeyebilirsiniz. Ön satışı satın almakla ilgileniyorsanız link aşağıdaki açıklama kutusunda. Ama Dogecoin'e dönelim. Sizce Dogecoin buradan nereye gidebilir? Günlükte biraz kırmızıdayız. Haftalıkta yaklaşık %4 artış var ve aylıkta hala %13'ün üzerinde eksideyiz. 20 senti kırdığımız anda bu coin güzel bir yükseliş yakalayabilir gibi görünüyor. Herkes 20 senti çok yakından izliyor çünkü eğer üzerine çıkarsak bu bizi 50 sente ve oradan da potansiyel olarak 80 sente giden yola geri döndürebilir. Dogecoin'in 20 sente ulaştığını ve kırılma hacminin ortalamayı 3'e katlayarak boğa yönlü bir kurulum teyit ediyor olabileceğini görüyoruz. Analistler Doge'un 19 sentin üzerinde desteği koruyup koruyamayacağını yakından izliyor. 20 sentin üzerindeki potansiyel bir kırılma daha fazla alım ilgisini çekebilir. Eğer bu seviyeleri kırarsa hem bireysel hem de balina ilgisini geri getirerek ciddi bir yükseliş yaşayabilir. İşlem hacmi ortalamanın %170 üzerine çıkarken Dogecoin %1.8 artışla 19.88'e kadar yükselmiş görünüyor. Bu kırılma Bitcoin ve Ethereum'daki daha geniş piyasa kazanımlarıyla uyumlu görünüyor ve Doge'un büyük hacimli varlıklarla olan korelasyonunu vurguluyor olabilir. Analistler Doge'un 19 sentin üzerinde desteği koruyup koruyamayacağını izliyor. 20 sentin üzerindeki potansiyel bir kırılma daha fazla alım ilgisini çekebilir. Yani devrede oldukça ilginç bir teknik analiz var gibi duruyor. Herkes piyasalarda momentum oluşturmaya başladığı için yeniden Dogecoin hakkında konuşuyor gibi görünüyor. Teknik olarak o çirkin fitili wick kaldırırsak Doge yüksek zaman diliminde trend oluşturmak için oldukça iyi ayarlanmış görünüyor. Demek istediğim o yükselen dipler ve ardından gelen yükselen tepeler serisi oldukça net ve açık. Sizce de öyle değil mi? Büyük bir şey için hazırlandığını görüyoruz gibi. Üçlü dipler oluşuyor. Her biri bir öncekinden daha yüksek ve aynısı tepeler için de geçerli, giderek yükseliyor. Gerçekten büyük bir şeye zemin hazırlıyor olabilir. Bu kanalda Dogecoin'i gerçekten yakından izliyoruz. Ayrıca düzenli Dogecoin güncellemeleri almak istiyorsanız hiçbir gelişmeyi kaçırmamak için aşağıdaki abone ol düğmesine bastığınızdan emin olun. Evet, bu videonun sonuna geldik. Unutmayın, her zaman olduğu gibi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanalda ele aldığımız kripto paralara herhangi bir para yatırmadan önce daima kendi araştırmanızı yapın. Video burada sona eriyor ve hepinizle bir sonrakinde görüşmek üzere.